Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Bu videomuzda Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de sert satışlar oldu. Bitcoin'de büyük kayıplar oluştu. Bu kayıplar önümüzdeki süreçte devam edecek mi? Bitcoin'deki destek seviyelerine bakacağız ve önümüzdeki süreçte Bitcoin alınabilir mi? Bu konuları değerlendireceğiz. Şimdi bu görmüş olduğunuz kanal Bitcoin'deki bir haftalık kanal değerli arkadaşlar. Bakın Bitcoin 13.000 dolar seviyesine ulaştıktan sonra bu kanal dahilindeki aşağı yönlü hareketini sürdürüyor. En son 6.479 dolar seviyesine kadar gelmişti ve buradan bir yükseliş oldu ki iyi bir yükselişti. Burada 10.400 seviyesine kadar yükseldi. Bu seviyeye yükseldikten sonra Bitcoin'de bir düzeltme yaşandı ve bu düzeltmede 9.000 seviyesinin önemli bir destek olduğunu söylemiştik. Bu 9.000 seviyesi aşağı doğru kırıldıktan sonra Bitcoin'de sert satışlar oldu. Tabii bu Bitcoin'deki sert satışların temel nedeni bildiğiniz gibi bu koronavirüsün yaratmış olduğu travma etkisinden dolayı yatırımcıların neredeyse tüm yatırım araçlarından çıkıp nakde yönelmeleri, özellikle ABD tahvillerine yönelmeleri söz konusu. Bu yönüyle sadece Bitcoin'de değil, altında, gümüşte, platinde, paladyumda ve borsalarda ve petrolde çok sayıda yatırım aracında büyük bir çöküş söz konusu. Bu çöküş ile beraber kripto paralarda çok önemli miktarda değer kaybetti. Şimdi bakalım, görmüş olduğunuz gibi bu kanalımızın destek seviyesi olan 4000'e kadar geldi ve burada bir alım olduğunu gördük. Görmüş olduğunuz gibi bu seviyenin üzerindeki hareket devam ediyor. Yukarı yönlü çıkışlarda değerli arkadaşlar bu kanalımızın orta seviyesine dikkat edeceğiz. O da 6800 dolar seviyesi. Burayı yukarı doğru aşmadıkça aşağı yönlü hareket devam edecektir. Aşağı inişlerde ise destek seviyemiz olarak yine bu kanalın alt taban seviyesine bakabiliriz. Bu seviyede görmüş olduğunuz gibi an itibariyle bu seviye 3800 dolar ve günler devam ettikçe bu kanalımız çalışırsa bu kanalımızın taban seviyesi kullanılabilir. Peki bundan sonra durum daha da kötüleşirse, çok kötü haberler gelirse, özellikle Avrupa zaten kilitlenmiş durumda. Bu mevcut durum ABD de kendini tamamen kapatıp karantina altına alırsa ve yatırımcılar daha fazla nakde ihtiyaç duyarsa bu durumda ne olur? Bu durumda değerli arkadaşlar Bitcoin'in daha önce 2018 yılının sonlarında gelmiş olduğu 3216 dolar seviyesi bulunuyor. Buraya kadar bir çekilme yaşanabilir. Yani çok kötü haber akışları olursa. Buranın da altında daha önceki taban seviyemiz olan 1835 dolar seviyesi bulunuyor. Bu seviyeleri söylediğimde korkmayın ya da işte hoca ne diyor ya, nereye hocam falan. Korkmayın arkadaşlar. Bu seviyeleri sadece teknik olarak söylüyorum. Yani bu gelen haber akışları ve dünya ekonomisinin içinde bulunduğu durum, yine koronavirüsün etki alanının genişlemesi, ölüm oranlarının artması, Ve dünya ülkelerinin iyice dışarıyla izole olması durumunda büyük kayıplar oluşacaktır ve yatırımcılar yatırım araçlarından çıkışı devam ettirecektir ki bunlardan en fazla nasibini alacak olanlar da kripto paralardır. Hemen yine bir haftalık grafik üzerinde yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında bakalım değerli arkadaşlar. Şu zirve seviyesi ile şu daha önceki taban seviyesini aldım. Görmüş olduğunuz gibi 5235 desteğimiz bulunuyor. Burası aşağı doğru kırılırsa aşağıda 4320 dolar desteği bulunuyor. Onun da altında 3187 desteği bulunuyor Bitcoin'de. Bir haftalık grafik üzerinde indikatörlerimizde sat sinyali oluşmuş. Hemen hemen hepsinde sat sinyali var. Baktığımızda SMA osilatörü şu bölgede sat sinyali vermiş, zirveye oldukça yakın. Ama stokastik RSI daha duyarlı davranmış. Bakın şurada artık al sinyali aşağı doğru kıvrılmış durumda ve baktığımızda bu da 10.000 seviyesine denk geliyor. Yani yapmış olduğu zirve sonrasındaki düşüşte haftalık bazda bize sat sinyali vermiş. Baktığımızda stokastik RSI aşırı satım bölgesine de yaklaşmış durumda bir haftalık grafik içinde. Bunun hemen bir günlüğüne bakalım. Bir günlük grafikte al sinyali oluşmuş durumda. Stokastik RSI'da aşırı satım bölgesinden dönmüş. Ancak diğer indikatörlerde bir kararsızlık olduğunu, bir yatay sürecin oluştuğunu görüyoruz. Yani burada bekle gör durumu yaşanıyor Bitcoin'de. Şimdi önümüzdeki dönemde ne yapabiliriz değerli arkadaşlar? İzleyeceğimiz nokta şu. En kötü haber geldikten sonra yeni gelen haberler en kötü haberden daha kötü değilse, daha hafif haberler ise bu durumda yavaş yavaş kripto paralarda alıma geçebiliriz. Bunun dışında bekle gör stratejisini uygulamak avantajımıza olacaktır. Ya da şunu yapabilirsiniz. Kademeli olarak aşağı düşüşlerde paranızı normal koşullarda biz şöyle deriz: 4'e bölün, bu şekilde alım yapın. Ya da 4'e bölün, bu şekilde yukarı çıkışlarda satın yapın. Ama bu kriz dönemlerinde paramızı daha fazla bölelim. Yani paramızı 4'e değil 8'e bölelim ve bu 8 parçayı değerli arkadaşlar aşağı düşüşlerde kademeli olarak, yani 500 dolar 500 dolar her düştüğünde alım yapabiliriz. Ya da size göre bu 300 olur, 250 olur. Bu şekilde aşağı düşüşlerde alım yapabilirsiniz ve bu yönde değerli arkadaşlar kendinize düşük bir ortalama yaratabilirsiniz önümüzdeki dönem için. Bitcoin hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda yatırım araçları hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Çok sayıda grafik, haber analizi yapıyoruz ve yatırımcılara özgün, özgür ve tarafsız haber sağlıyoruz. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Yine videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı yapmayı ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.